Selam arkadaşlar, P D üç beşinci bölüme hoş geldiniz.
Lots of options on how to play this.
Bugün Umut kardeşimle sanat galerisi soyacağız.
You choose.
Kendisi bildiğiniz üzere edebiyat öğretmeni.
Aynen öyle abi.
Hafta içi öğretmenlik, hafta sonu hırsızlık yapıyor. Bak bak bak.
Ek iş olarak ek iş çaktırma abi sen niye her yerde söylüyorsun ya öyle?
<laughs> Bak kapıları nasıl açıyor ya. Sanat galerisinden tablo çalacağız. Benim üst kata çıkmam gerekiyor. Maske takacağım. Bakalım. Ben gireceğim yeri arıyorum şimdi.
Mind your manners.
Umut çaktırmadan çaktırmadan.
Hiç sorun değil ya. Biliyorsun beni.
Our priority is to get the paintings Beckett wants for his client. There should be clues on the computer in the manager's office that'll make
Umut maske takmayacak. Ama benim takmam gerekiyor.
All right, fellas, let's do this.
things easier. We already know that the painting Shooting Gallery Redux is in Exhibition Room E one.
Hop. Hadi bakayım.
Why don't we start there?
Hemen güvenlik odasına sızıyorum şimdi. Kimselere söyleme Umut.
They've installed Q R readers for the exhibition rooms.
Tamam abi.
Scan the right code and the door will unlock.
Bakayım. Kapat abi. Polis müsün lan? Ha?
Pick up any digital devices you find. They could have a Q R code on them.
Güvenlik tamam.
Search the staff areas and the utility rooms.
Ay ay ay. Yok okey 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 okey.
Do you know if we get danger money for this gig? 'Cause I saw some huge rats in the car park earlier.
Tüm kameraları izliyorum.
Just saying, could be trouble.
Süper. Asıl sen kameraları izleyip bana info mu versen abi ya?
Telefonlara
Ne dedin o işe?
bir dakika bakayım bir saniye. Telefonlara bir sızalım.
Burada şu var, burada bu var, çıkma falan gibisinden.
Bakayım yapabilir miyiz onu?
Aşağısı kalabalık gibi hani gözüm korktu biraz.
Find the controls for the security bars.
Aa, ben buradan işaretleyebiliyorum.
Aa, işaretleyebiliyor musun?
Check the sieve. It's a guard.
Şu an alt kat, alt katı görebiliyor musun?
Bakıyorum.
Burada bir tane var.
Bu sensin.
Evet.
Oğlum çok fazla kamera var ya.
Burada bir tane var.
Kardeşim ben sana güveniyorum.
Tamam. Güven önemli abi.
Sen yaparsın.
Güven. Güvenme olursa her şey olur.
Burada üç tane polis olacak.
Burası bayağı çünkü hani.
Hello, Central. So how you doing over there?
Hello, hello merkez.
Good? Fucking wankers.
Tamam.
No problem ya, no problem guys.
Tabii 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 tabii.
Korkmayın, burası temiz.
Şimdi bir kaç iki telsiz hakkımız var.
Vallahi zor durumda kalırsak değerlendireceğiz.
I've never been very interested in art, but if you see one of those paintings with the dogs playing poker, grab it for me, will you?
Yat lan. Yat.
Hey, let go!
Tut. Tut.
Düş önüme.
Oldu. Aman aman abi dikkat et.
Kimse görmesin.
Tabii ya. İşimizi iyi yapalım da.
Yat lan şuraya. Ses etme. Çaktırmıyoruz. Gizli gizli böyle. Umut işinde çok iyidir.
Her gün ya. Her gün yaptığımız iş ya.
E çalıp çırpıyorsun abi. Ben mesela bu polisi öldürmeye kıyamam ya. Kıydım artık.
Abi ama çalıyor çırpıyor ama yapıyor mu peki abi?
Ha, aşağıda biri ayıktı. Tamam tamam tamam.
Neyi ayıktı ya?
No worries here.
Şşş, burada burada burada.
Everything's A-okay.
Yok yok ayıkma falan yok, o psikolojik.
Yep, nothing at all to worry about.
Ayıkmayın abicim ne olur.
Tamam, bir telsiz hakkımız kaldı. Onu da güzel kullanacak. Bir telefonu daha sızıyoruz.
Aynen öyle. Bunda. Şu an aşağıyı görebiliyor musun?
Sen ne yapıyorsun?
Aşağı görebiliyor musun şu an?
Kamerada değilim ben.
I like most parts of Brooklyn, but places like these, fucking
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ben şu an güvenlik parmaklıklarını devre dışı bırakacağım.
breeding grounds for slacktivists who think they're artistic and deep.
Hı.
Ama çok fazla guard olduğu için biraz bekliyorum.
Hiç acelemiz yok sen.
Yok yok hiç yok. Hiç sakin ya.
Aa, bir dakika. Gardın ne işi var? Gard yukarı çıkmış.
Oo dikkat et abi.
Müdür.
Yukarıdaysa. Kendini riske atma.
Müdür yat.
There's a guard. Ah, let me go.
Sus. Nereye gidiyorsun?
Aa biri biri what are you doing diyor.
Sana diyordur ya. Bana mı diyor?
Ne iş abi o?
Ben, ben bunu bir üst kata atayım ya. Bir üşüsün bu değil mi?
Sivil. Sivillere dikkat et abi.
Ben bu sivil menajeri bir çatıya atayım da aklı başına gelsin.
This gallery has some very
Tabii ya.
Ya da kıyamadım ya.
high-tech security systems in place, so keep that in mind when you enter the exhibition rooms.
İyilik meleği misin nesin ya?
<laughs> Tamam, burayı da hallettik. Menajerin odası nerede?
Abi çok az kaldı. Benim işim bitiyor burada.
Menajer!
Ground floor security bars are disabled.
Tamamdır abi.
Sen ne yaptın? Aşağıyı etkisiz hale getirdin.
Tabii ya. Bizim işimiz bu ya. Ben şimdi burada Greg Judd'un tablosunu çalıyorum.
Adam ya. Çalabileceğim mi lan?
Aldım vallahi sırta yüklendim gidiyorum abi.
Al sırta git ben. Oğlum menajer nerede ya? Ne oluyor lan?
Şuradaki şuradaki polis gitsin, ben hemen yandan fit diye kaçacağım abi, sen rahat ol.
Polis.
Polis ya işi gücü işi gücü dümen ya bu adamın.
Ben şimdi üste çıkış yolu açıyorum. Lazım olur belki.
Tamamdır.
Server odası.
Tamam harikasın.
Ee, burada fotoğrafları, fotoğraf değil, resimleri <laughs> taratacağımız cihazı buldum.
Don't lose that machine. We'll need it to determine
<laughs>
Harika.
Which of the Uma paintings is the original.
Abi diyor ki o makineyi kaybetme.
Onu üstüne otur.
Orijinal Uma tablosunu bulacağız diyor.
Üstüne otur. Tamam.
Check the computer for clues.
Bulacağız onu. Ben şimdi menajerin bilgisayarına sızıyorum kardeş.
Tabii ya. Tamam. Ve
Başarılı şifre. Tamam, şifreye mifreye geçtik. Şifre bir iki üç dört.
Now, make a note of where the paintings are.
Burada gizli bilgiler var. Alacağız onları az sonra. Menajerin kasasını da açmamız gerekiyor.
ben de tabloyu Allah Allah'ın izniyle tabloyu götürüyorum arabaya.
Ne oldu? Hadi lan. O kadar hızlı mısın ya?
Tabii ya.
Adam ya. Ben şu kasayı açayım.
Aç abi. Hop bu bir.
Kasadan U S B... Oo, kasadan U S B bellek alacağız.
Our client has explicitly asked for the Pedro Vicario pieces he was working on while attempting suicide.
Bellekle ne yapacağız?
Apparently, artsy people can see the angst in the blood-spattered paintings.
Abi U S B bellek
If you can't, use your U V lights to find them.
tabloya takacağız büyük ihtimal. Abi üst kat üst kat temiz mi?
Tabloya takılır. Ne? Tertemiz gel.
Sen neler diyorsun?
Oh, dolarları al.
Ha, burada biri ölmüş.
That drive can unlock the security for the Uma Ledet painting.
Nerede? Yok oğlum, adam adam ölmüyor. Manyak mısın?
Psikolojik mi?
Vicario. Vicario'nun... Hmm, bir dakika. Menajerden okuyacağız değil mi?
Tabii. Abi önce şeyleri yapalım mı?
A de.
Üst kattaki güvenlik parmaklarını devre dışı bırakalım.
Dur ben şu Vicario'yu bir okuyayım. Odadayım hazır.
Olur. Ben de o sıra şey yapayım.
Uma, ta Uma tablosu değil değil mi? Uma tablosu flash bellek.
Evet.
Tamam. Duyu şimdi aldık.
Vicario tablosu
Vicario. Aynen. E üç ve E altı. Tamam.
E üç ve E altı okey.
Koşmadan gidiyoruz. Ayak seslerimizi polis, polisler duyuyor.
Çok sakin bir şekilde.
Kimselere göstermeden. Umut'un maske takmama sebebi araba dışarıda olduğu için sivil birinin koşması gerekiyor. Yoksa var ya, aman diyeyim ya.
Yoksa alıyorlar, ters kelepçe yapıyorlar abi.
Aa, şimdi sen sergideki lazerleri mi kapatacaksın?
Ben şimdi onları da kapatacağım, evet.
Güvenlik parmaklarını devre dışı. Çok iyi.
Bu şey tablolar parmaklıkla korunuyor ya abi. Almasınlar diye.
Ya, bu o mu? Lazerler değil yani.
Onları kaldırıyoruz şu an. Yok, lazerleri bizzat elimizle kapatacağız.
Eliminen dayı, eliminen de biraz o zor ya. Neyse artık yakalanırsak da yardıracağız.
Yok bir şey yok.
Ne yapalım? Ben ne dedim? E üçte E altı mı dedim? Ne dediğimi hatırlamıyorum ben.
Evet, ben, ben şu an E altıdayım abi.
Tamam.
The upper floor display cases are now accessible.
E üç nerede? Aşağıda mı?
E üç aşağıda.
Ayda.
E altıdayım şu an, bakıyorum.
You should be able to pass under the lasers when they're at their highest point.
Ne buldun?
Tamam, şeyi buldum.
Vana.
Tabloları buldum.
Vana nerede? Vana. Kolu buldun mu kolu?
Tabii ya.
Ya adam ya. Adam ya. Giriyorum.
Tamamdır. Gel abi, tertemiz burası.
Tablo nerede abi? Bakayım o tabloya.
Çiçek gibi. Abi tablosu, tablo bir tane şurada, bir tane de burada.
Hmm.
İkisini de götüreceğiz.
Oo.
Sonra E üçe ineceğiz.
Bunlardan hangisi gerçek onu mu öğreneceğiz? Bakayım. Yok. Bu, bu o değil. Bu o değil.
Eee, lazerle öğrenebiliyoruz mu acaba? Baksana.
Yok.
Mor ışık var mesela şu an. Onda ne gösteriyor?
Aa, bunda da mor ışık var.
A, bak bu doğru olan.
Hangi, hangisi orijinal?
Bak bu orijinal.
Aa, bu temiz.
Gördün mü? Bunun üzerinde bunun üzerinde leke yok.
Ya orijinali lekeliyse? <laughs> Bu a- atmık var bunda oğlum bir de.
O da olabilir evet ama bak bu bak bunda bir şey olmuş. Bu beyaz bir şey sürmüşler.
Atmık atmık. Sümük ya da başka bir şey bu.
<chuckles> Biri biri bir şey <chuckles>
Dur. Şimdi hangi nereye gidiyorduk?
Evet.
Alt kata.
Ben şimdi tabloyu bırakacağım.
Sen onu bırak kardeşim. Kimselere gösterme. Ee, E üç değil mi? Bakayım E üçü bulabilecek miyim?
E üç alt katta bu arada. Ben de senin olduğun yerde.
Aa buldum lan. E üç direkt burada.
Bir şey yok, bir soru işareti çıktı.
Kaç kaç kaç. Polis geliyor. Polis geliyor.
Kapat, kapat abi kapat.
Açtım bu arada şey ha.
Tamam.
Gel gel geliyor lan.
Dur ben dışarı çıkacağım. Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Vay manyağa bak. Kapıyı açtım bu arada ben. <laughs> Ay.
Tamam, kapı açık kalsın. Ben çant çantayı bırakıp geliyorum, sen yakalanma.
Allah. Po- polis burada. Ben bıraktım polisi ya.
Kalsın ya hadi. Sen üçe girip tabloyu alabilir misin?
İşte po- <laughs> kapıyı açtım da.
Dene denesen.
Polis var.
Tamam kapı kapıyı açtıysan tamam. Dur ben şunu atıp geliyorum hızlı bir şekilde.
Ay. Dur dur dur. Polis sağıma geçti bir dakika. Geri dönme lan. Gelme gelme sakın. Yani aynı yerden gelme. Ya üst kattan mı düşmeyi denesek acaba ya?
Necip abi.
Heh.
Gerçeği atmıklı olanmış. <chuckles>
<laughs> Dedim sana oğlum.
Allah kahretmesin. Dur onu da almaya geliyorum şu an. <chuckles> Tabloyu attım saymadı abi.
The motion detectors can't see you if you're standing
Saymadı mı?
I ıh.
still.
O atmıklı olanı da alayım ben. <clears throat> Göndereyim sonra onu da.
Hah. Girdim içeri.
Tamam. Kim?
Şey nerede?
Lazer var mı abi?
Lazer var.
Lazeri varsa etkin etkisizleştir. Ama ben bunu aldım gidiyorum şimdi.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Tabii ya.
Sıç, sıçmamak lazım.
Duba yok, bir şey yok. Durduruyor bizi.
Şöyle şuradan geçeceğiz.
Bir ünlem sesi geldi.
Aa, gözümün önünde böyle lazer var, lazer. Ay, ay. Ne oldu, polis seni mi duydu? Tamam, lazere şey yaptım. Dikkat et Umut'cum.
Ben burayı açıyorum.
Çok güzel. Bir ünlem hâlâ devam ediyor bu arada.
Vicario. Hı?
Üst katta polis olabilir abi, dikkat et. Baksana.
Ben alttayım. Abi bu da atmıklı.
Kata, üst kata çıkıyor.
Kesin bu da doğrusu o zaman. Atmıklılar doğru abi.
Evet, saydı şu an. Bir oldu.
Umut. Buradaki her şeyi çalalım en son. Ama önce ana görevleri yapalım.
Tabii ya. Orayı yiyeceğiz biz, bitireceğiz. Abi benim olduğum yere gelebilecek misin şu an?
Arter'deyiz şu an galiba. Dur bir dakika. Hop. Neredesin sen bakayım? Aa.
Dikkat et, geçerken bir sürü polis var orada.
Umut.
Evet.
Çıkış e, beraber çıktık ya. Oraya gelmeye çalış.
Yukarı
Hayır hayır hayır. Beraber indik ya.
Aaa, oraya Tamam.
Oraya dön etraf. Beni görüyorsun. Bana yakın olan kapıya doğru koş gel.
Evet. Doğru doğru geldim.
Orada hemen dibimizde kapı var. Ben sana hazırladım kardeşim her şeyi.
Ama bunu açman lazım.
Açık açık açtım ben.
Yok yok, kapalı abi. Şu.
Ha, dışarıdan mı açmak gerekiyor? Hani lan neredesin sen?
Geldim geldim.
Gel gel açık burası lan. Koş koş koş.
Kimse kimse var mı?
Yok yok kimselere söyleme gel gel gel.
Tamam, geldim geldim.
Ha bak bu orijinal al yerdeki. Al yani
Ha, tamam bu şey atmıklı olan.
atmıklı yerde. Lan o değil lan şu şu kapıdaki. O başka teles teleskop oğlum o şey lan başka bir şey aldın sen.
E, yok yok şey. Yok yok, resmi aldım.
Lan o değil o resim başka. At onu. Allah cezanı verme at onu yere.
Yok yok, senin şeyin Allah Allah, hangisini alacağım? Ben A, polis var.
Oğlum burada gel kapının önünde ben sana. Ya gel at gel ona Allah belanı vermiyor senin ya.
<chuckles> Tamamdır. Ama ne yapayım abi, bunu verdin.
Oğlum ben sana bak kapının önüne bak şuraya bıraktım. Girişte sağda.
Tamam dur bakayım bunu at. Ulan bu da resim gösteriyor.
Ya tamam olsun biz ama Vicario'nun tablosu o değil.
Tamam.
Üste çıkış var mı?
Para paradır ya, atayım geleyim, boş ver.
Tabii tabii onların hepsini alacağız zaten.
Nedir yani ya? Fazla para göz çıkarmaz misali diyorsun ha.
Hmm. Allah polis burada.
Şimdi Polise dikkat et abi, orada polis olabilir.
Polis kapılar açık hiç bana mısın demiyor ya.
Tamam attım. İçeri insanlar girmiştir falan ya.
E üçte bekliyorum. Koş koş koş. Neredesin?
Öyleli yani. Geliyorum şu an, yoldayım.
Koş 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 koş. Uy. Tamam tam vakti direkt koş. Hiçbir şey yok. Direkt kapıya gir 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 gir.
Geldim geldim, dümdüz geldim.
Gel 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 hemen şunu al. Yerde.
Çabuk al. Poli, kapılar açık kalsa bir şey olur mu lan? Kapatalım ya.
Kalsın kalsın. Be- benim için benim için daha iyi olur.
Hayır, polis görünce bir şey olur mu bilmiyorum.
Ben girip
Neyse, onu aldım mı görevi atlatıyoruz. İb-, İbne me-, menajerin odasını bulmam lazım tekrardan.
Aynen öyle. Yukarı tablosu.
Ee, E üç, E altı bir şey yazıyordu, hatırlamıyorum o yüzden. Neredesin lan menajer?
Bu E üç E altı bunu hallediyoruz. Vicario bitiyor.
Tamam. E üç, E altıyı bitiriyoruz, evet.
Eğer sayarsak.
E dört, E yedi var. Sunucu odası. Tamam. Aldım ben onu. Aynen.
İkinci görev E dört E yedi oluyor o zaman.
Evet evet.
Tamamdır abi.
Q R kodumuz da var.
Şimdi camı ve güvenlik parmaklıklarını kaldır.
E dört, E yedi. Aa, E dört, E yedi yan yana, çok iyi. Gel Umut gel.
Tamam.
Sürün ama şey yapma.
Üst kat, katta polis yoktu değil mi?
Polis, polis yok burada.
Harika.
Tamam.
Bizim bir tane Q R kod bulmamız lazım.
Niye oğlum, yok mu dört tane?
E yediyi açacağız derken.
Aa dur dur dur.
Aa burada da şey var. Lazer var.
Nerede şey, onu bulmak lazım önce.
Aa buldum.
Umut geliyor çabuk.
Kapattım abi.
Adamsın lan. Tamam, burada ne dedi? Camı ve güvenlik parmakları. Gerçek Ladette tablosu. Bu mu lan? Ladette ne oğlum?
Bu galiba ya, öyle mi?
Bilmiyorum ki. Aa bir dakika. İki tane mi var bundan şimdi?
Hah. Aa, şeyi kur abi, makineyi.
Bakayım orijinal olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Bakalım ne yazacak.
Ha, burada yazacak.
That's the original painting.
Aha, orijinal tablo. Çök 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 çök.
Orijinal tablo.
You'll get one use out of the drive, so make sure you've picked the right painting.
Çök çök çök. Ben diğerlerini de hazırlayayım yine de ya. Tam tek tablo almamız yetiyor mu?
E, U S B bellek var mı abi? U S B bellek istiyor.
Ben de
Tak abi buraya.
taktım.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Alacağız mı?
Al.
Tabloyu al diyor. Abi yok olursa ne yapacağız?
Olmaz oğlum, al işte lan.
Bu, bu seni, bu şerefi sana nail ediyorum abi.
Taktık. Alıyorum. Dur.
Hayda. Babacım neredesin?
Attım yere, al. <laughs>
Kaç kaç abi kaç.
O zaman ben şey yapıyorum. Bu tarayıcıyla, tarayıcıyla işimiz yok değil mi bizim?
Atlı bir ya. Allah tarayıcıyla işimiz bitti galiba.
Tamam, burada koşmamaya çalışalım. Umut, ha buradan git Umut. Ha oradan gideceğim. Tamam.
Geldim şeyden mer merdiven var.
Tamam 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 pardon pardon. O zaman ben şöyle yapıyorum. Her gitmende kapıyı kapat.
Oo abi, abi dur abi dur. Adam var.
Ne oldu lan? Umut ben malı bu buraya yığacağım malı.
Adam var.
Sen rahat ol kardeşim.
<chuckles> Tamamdır abi. Ben buradan alıp taşıyayım oraya.
E dört E yedi. Aa oldu. İsteğe bağlı tüm, tamam arkadaşlar, oyunu
Excellent work, people. We have what we came for.
<chuckles> Görev bitmiştir.
on numara bir şekilde bitirdik sayılır. Ama biz hepsini çalalım.
This place is full of valuable shit.
Beckett can probably fence it for us if you want to hang around and steal.
Umut. Umut aşağıda.
Efendim abi.
Ha, ben aşağı atacağım buradan sana, dur.
Tamam, hiç sorun değil.
Al. <laughs>
Sen bana gönder abi.
Geliyor mu oraya?
Geliyor geliyor. Aldım ben bunu da.
Ha, her odada iki tane var. Tamam, bizim odalara girmemiz lazım.
Bak <chuckles> bizim elemanlara yükledim çantaları.
Nasıl lan, oluyor mu öyle?
He, baksana.
<laughs>
<chuckles> Çantaları ikisine verdim. Sen bir tane de bana yolla.
Umut yok, yollayamam.
Bir tane de ben alayım.
Şimdi şey yapmam lazım. Havalandırmadan sızmam lazım.
Tamam. Ben bunları ben bunları içeri sokmuyorum.
Yakalanmayız değil mi? Biz şu an hazırız ama. Okeyiz.
Beni takip edin diyeceğim. Gel gel.
Abo lazer.
Gelin beyler, beni takip edin. <clears throat> Ben bu çantaları alayım bunların üzerinden yığayım arabaya.
Ay ne oluyor be?
Gelin aslanlarım gelin.
Oy Umut, burayı da soyacağız Umut. Ee, şey lazım bize. Q R kod lazım. Sana lazım değil mi?
Tamam, burada beklesinler. Beni takip etmesinler daha fazla. Ben içeri gireceğim çünkü.
Umut buradan aşağı atıyorum bir tane daha.
Tamamdır abi, ben aldım onu. İnsan, insanlar da bize bakıyor.
<laughs> Oğlum bir şey yapmıyoruz ki biz.
Kardeşim ne yapayım, biz burada çalı- çalışıyoruz, ne yapalım yani.
E, yetmiyor abi, adam öğretmen. Bir dakika ya, burada başka bir şey yok. Bu galeride bir tane alınacak şey var galiba. Yanlış mı görüyorum? Ha yok, bir tane daha varmış, tamam. Bir tane daha atacağım oradan Umut.
Tamam, bekliyorum abi.
Damn it! There goes the painting.
Ne oldu?
Hope it wasn't the original.
Telef? Lan ne oluyor?
Bilmiyorum. Bir şey olmadı.
Aa, benim aldığım şey telef oldu. Taratma.
Aa, yandı mı?
Aa. Aa. Neyse, önemli değil.
Olur. Başkasına bak abi.
Umut alt, alt katta girdiğim var ya.
Evet.
Orada bir tane kaldı. Ben şimdi havalandırma deliği arıyorum.
Tamam.
Ha, bir tane daha buldum.
Şeyde mi? Üçüncü katta mı?
İlk kat, ilk girişte.
Ha, ilk kat pardon. Şurada bir guard var, o gitsin.
Hop. Ha, buraya daha önce girmişiz. Tamam, bir şey daha çalıyorum şimdi.
Çal abi çal. Her şeyi çalalım ya.
En son bir olay çıkartır mıyız ya?
Bence çıkartırız bu arada.
Alt ama ya hiç temiz kaçamadık ya bu zamana kadar. <laughs>
Temiz mi kaçalım diyorsun?
Ha.
Olur.
Şimdi o Umut.
Hepsini alalım da. Bakalım.
Tamam, şuraya atıyorum buraya.
Şimdi E dördü, E dördü temizledik. Değil mi?
Hı.
E dört temiz. E beşe gideceğim.
Yerde bir tane teleskop var. Onu boş ver.
Onu boş verdim.
Q R kod lazım, var mı?
Q R kod bakıyorum abi şu an ama yok galiba ya.
Çatıdan sızmayı deniyorum ben. Çatıdan iki yere sızdım. Birini açmışız. Ya aslında ona dikkat etmek lazımmış, biliyor musun?
Tabii ya.
Aa Umut burada var.
Aa burada var, evet evet burada var. Bakayım.
Burayı kim açtı oğlum? Ha burayı <laughs> ben ilk başta açmıştım ben burayı, doğru.
Dur dur abi.
Umut kapa kapa Umut.
Tamam dur, ben buraya şey yapacağım. Disable yapacağım.
Adamsın lan. Bas.
Tamam. Şimdi buradaki şeyi de alacağız.
Tarayıcı lazım mı?
Tarayıcı lazım mı? Yani bilmiyorum. Açtım vitrini. Al bakalım.
Değil galiba.
Yanacağım.
La.
Aldım. Prensesler gibi.
Aldım. Ben de bunu alayım.
Sen de onu al abi. Aşağı atalım mı? Nereden atıyordun sen aşağı?
Ee, şş. Gel. E dördün oradan.
E dördün oradan.
Bir tanesi burada zaten. Dallas tut oğlum.
Ben atamam ama sen atman lazım. Ben şöyle bıraktım.
Niye lan, köylü atamıyor musun? Ha, atlayamıyorsun.
Yok ben zıplayamıyorum.
Pardon.
Şimdi E, E beşi de hallettik.
Alt katı bir zorlarız.
Ben şunun ben şuradan bir E yediye bakacağım abi. E yedide bir şey kalmış mı diye. E yedide bir tane şey kalmış. Heykel.
Oy. Hmm.
Heykeli aldım.
Bu kat tamam o zaman ha.
Bu kat tamam.
Bir tane hakkımız var. Ne diyorsun, aşağıya bir zorlayalım mı?
Bunu da bıraktım. Bunu da atarsın abi. Aşağıya bakalım ya.
Nereye bıraktın lan? Dur atayım.
Şey E dördün oraya. Ben atamıyorum da.
Ama ya da sen bunları bir taşısan mı ya?
Olur.
Gir.
Taşıyayım ben onları.
Ben de aşağıya doğru gideyim.
Tamam.
Dallas tut oğlum. Ya öyle bakıyor ya.
Dallas'a.
Öyle bakıyor abi ya.
Hadi beyler beni takip edin.
<laughs>
Gel gel. Gelin beyler gelin. <chuckles> Amelelik yaptırıyorum abi baksana adamlara. <chuckles>
Başka bir işe yaramıyorlar ki oğlum.
Öyle beklediler. Bir de bunlar şimdi paraya ortak olacak ha.
Aha.
Ayıp ya.
Tuvaletlere baktı mı? Tuvaletlerde oha, tuvalette ekmek var. Telefon vardır diyecektim.
Tövbe.
Ekmek çıktı.
Çarpılacağız ya.
Dur bakalım ne çıkacak şimdi. Allah. Polise.
Bir şey oluyor.
Polis.
Allah Allah, ben burada kaldım ya. Alayım mı bu polisi?
Vallahi bir vurma hakkımız daha var abi, indir.
Alıyorum lan zaten. Tut tut.
Adam değil adam.
Tut tut. Tuvalete atayım ben bunu. Otur bakayım. Bir şey yok, buradayız.
Yes, I'd like a burger and some chips, please. Oh, and could have a pint to go with it.
Her şey yerli yerinde arkadaşlar.
Tamam.
Cheers.
Sorun yok. İnceleme tetiklendi diyor abi.
Nasıl lan? Ne incelemesi lan?
Bir şeyden şüphelendiler galiba.
Umut, tuvaletlere baktın mı sen? Yok değil mi? Kesin bak.
There's a guard over there.
Tuvaletlere baktım ya. Niye bakmayayım?
Baktın mı?
Tabii.
Umut yakalandın.
Ayak.
Yakalan yakalan.
Tamam. E iki, E birin içindeyim abi. Sorun yok. Çok göz göze geldik adamla ya.
Tamam bunu yakaladı mı? Gözünün içinden baktı.
Ya bak dedi. Eğil aşağı dedi. Ben de eğildim.
Oğlum burada bir sürü dolap buldum lan. Kesin telefon çıkacak.
Oğlum iç, içi boştur ya onların.
Oğlum hepsi mi boş olacak ya?
Ya nereden biliyorsun diye sorma da bence hepsi boş.
Harbi hepsi boş. Oğlum niye ben bunların hepsini açtım o zaman?
<chuckles> <chuckles> Abi E bire gel yardım ama çok fazla şey var. Polis var, dikkat et.
E bire mi geleyim?
Tabii tabii. Hemen girişe. Gel gel. Temiz şu an.
Sen şey yaptın mı?
Gel gel temiz. Kapıyı da kapat. <chuckles>
Soyguna buradan devam.
Aynen öyle. Aa ben de taktım abi.
Sen otomatik maskeyi takıyor değil mi ya? Bu kötü oldu. Neyse zaten çalacağımız her şeyi çaldık.
Abi E ikiye girmemişiz ya.
Umut gel gel bunu al. Kaçalım.
Tamam.
Al, isteğe bağlı diyor. Tüm ganimetleri al diyor. Biz istemiyoruz kardeşim. Al sen onu. Yakalanmadan nasıl kaçacağız peki?
Şu an dümdüz dışarı rushlayacağız bence ikimiz de. Kaçacağız.
Q R kod mu gerekli?
E ikide kaldı ya şey malzeme.
Ne malzemesi? Üst katta bir şey var.
E iki, E ikide, E ikide almadık galiba.
Ha o tamam lan. Onu da al. Kapa kapa kapa.
Ama E iki kilitli baksana, şey yok. Q R kod yok.
Aa, nasıl kaçacağız? Gel.
Bence bunu dışarı atalım abi çantaları. Bir daha içeri girelim.
Dallas'a yükleyeyim ben bunu. Kaç kaç kaç.
Ben de bunu, ben de bunu ayak gördüler bizi. Kaçalım bence, dümdüz kaçalım.
Hadi koş koş. Umut. Yatın yatın yatın. Kaç kaç kaç. Umut hiçbir sıkıntı kimse görmüyor.
Çantaları alalım, çantaları.
Lan oğlum. Aa bana boş ver çantayı. Gel kaç kaç kaç.
Dur dur kaçma, ben getireyim sana çantayı.
Dallas'lara attım ben. Atmadım, almadım o.
Oğlum bunu buraya atmayacaktık lan.
Arabaya arabaya.
A- araba, araba oğlum, araba uzakta.
Araba burada burada.
Nerede? Ha. Uy, mala bak mala.
Ne kal ne mal kaldırdık be abi ya.
E o zaman bitirelim be Umut'um.
on numara beş yıldız bitti.
Harbi ya, mükemmel, iki kişi bitirdik. Denize, denizde Memo utansın. bir, iki, üç, dört, beş.
yedi yüz yetmiş bir dolar.
E iyi, biliyorduk beş altı tane kalmış. Ben daha çok kalmıştır diye düşünüyordum.
Evet.
yedi yüz yetmiş dolar.
iki ikiye giremedik, bir de üçe giremedik galiba, öyle bir şeydi.
Bence gayet iyi ya.
on numara beş yıldız bir soygun oldu.
Bugünü de bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.